Herkese merhaba, ben Winco. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl sandalye yapıp sandalyeye oturabileceğiz. Evet. Sandalyemizi yapacağız. Bakın. Şöyle altta malzemeleri görüyorsunuz. Bakın. Genelde sandalye böyle oluyordu. Ee, evet. Buraya değil tabii ki de. Tabelayı şöyle yana, yanına koyacağız bunu. Bu da sandalyeye benziyordu. Bakın. Bu da kolu yani sandalyenin. Gördüğünüz gibi. Buna nasıl oturacağız? Çok basit bir işlemle tabii ki de. Arkasına da şöyle koyalım. Bir blok, iki blok önüne bir tane daha koyuyoruz. Ee, powered rail yani hızlı tren yayı. Rayı hatta. Evet. Gördüğünüz gibi işlemimiz tamamlandı. Sistemimiz böyle olacak. Ondan sonra mineshaft'ımızı, minecart'ımızı hatta diyelim. Ee, right yazıyor. Biz bunu şöyle zıplayarak ittiriyoruz. Geliyoruz. Hafifçe, dikkatlice ittiriyoruz. Evet, biraz yamuk oldu. İçine girerken düzgün girmesi gerekiyor. Tamam. Hemen bunu alalım. Evet, oray orada kalsın. Orayı amacımız oraya sokmaktı. Sonra düzenleriz. Düzgün yaparız. Hemen şöyle, tamam. Yeterince düzgün oldu. Birazcık daha düzenlemeyi deneyeyim. Tamamdır. Ondan sonra buraya bir kere right yazıyor. Ona basıyoruz. Ve yukarıda spawn oluyoruz. Çünkü neden? Shift'teydik. Shift'teyken basmayacaktık. Yanlış yaptık. Neyse. Bunu sonra düzeltirsiniz siz. Right'a bastım. Evet, gördüğünüz gibi şu an sandalyeye oturdum. Hatta göstereyim şöyle. Bakın. Gördüğünüz üzere oturmuş gibi duruyorum. Tabi mineshaft'ı siz daha düzgün koyarsınız. Bu şekilde e, daha yararlı olur. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size faydada bulunmuşumdur. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.